Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Boğa burcu için tarot falı bakacağız. Siyah olan destemle sizin maddi durumlarınıza, renkli olan destemle de aşk hayatınıza değineceğiz. Şimdi ben maddi olan destemi, maddiyatla ilgili bakacağım destemi kenara alıyorum. Sizin aşk hayatınız için renkli destemi karmaya başlıyorum. Sizden istediğim şey her zaman olduğu gibi arkadaşlar niyetlenmeniz. Aşk hayatınızla alakalı, aklınızdaki kişiyle alakalı, ilişkide bulunduğunuz insanla alakalı merak ettiğiniz şeylere niyetlenin. Ardından niyetinize göre videoyu izleyin arkadaşlar. Ben de videoyu beğenip kanalıma abone olan boğa burçları için niyetleniyorum. Kartları, şu kartımız fırladı. Size verdiğim mesaj ne olursa olsun geriye bakmayın, ilerleyin arkadaşlar. Ben yine de kartımı tekrar alıp karıştıracağım. Çünkü biraz benim beceriksizliğimden fırladı. <laughs> Bir an bir kafam karıştı benim de. Bazen olabiliyor ama yine de çıkan kart bize bir mesaj vermek istiyor olabilir. Belki bazılarınıza da vermiştir. Şimdi dostlar, ilişkisi olmayanlar için üçer kart seçeceğim. İlişkisi olanlar için de ve evli olanlar için. Şöyle. Renkli destemi kenara alıyorum ve arkadaşlar ilişkisi olmayanlarla birlikte başlamak istiyorum. Şimdi ilişkisi olmayan sevgili boğa burçlarının birazcık geçmişine bakalım. Birkaç hafta öncesine ya da nasıl niyetlendiyseniz baktığımızda arkadaşlar niyetlendiğiniz şeyle, kişiyle alakalı bir mutluluk görüyorum. Yani sanki demişsiniz ki bu kişi o kişi. Ya da ben bu kişiyle çok mutlu olurum. İşte çok yakında güzel bir ilişkim olacak, inanıyorum. Bu sefer kısmetim geldi, bırakmayacağım dediğinizi görüyorum. Şu ana baktığımızda da sanki bir haber bekliyorsunuz. Belki bu hoşunuza giden insandan bir mesaj bekliyor olabilirsiniz. Ya da kimse yoktur ortalıkta ama siz kendinizi ilişkiye hazır hissetmişsinizdir ve bundan kaynaklı artık bir aşkın gelmesini bekliyorsunuzdur. Bir bekleyiş içerisinde olduğunuzu söylemeye çalışıyorum. Bu bekleyiş gayet güzel bir bekleyiş bu arada, hayırlı görünüyor. Önünde olumsuzluklar yok. Sizin de huzurlu olduğunuzu ve gerçekten son derece bu konuda pozitif olduğunuzu söylemek mümkün. Geleceğinize baktığımızda da aslında sizin birazcık daha bekleyeceğinizi ama sadece bekleme olayı değil. Sanki çaba da sarf etmeniz gerekiyor bu aşkı elde edebilmek için. Hani tamamen kendinizi yorun ya da tamamen kendinizden ödün verin gibi bir durum söz konusu değil ancak sizin de böyle ufak ufak emek vermeniz gerekiyor. Örneğin iki kere o yazıyorsa bir kere siz yazın. Ya da o size mesela sürekli bakıyorsa arada siz de dönüp bakın ama tamamen bakmayın. Yani karşı tarafın yarısı kadar bir adım atmanız gerekiyor. Size bunu söylemeye çalışıyorum. Kartların size verdiği mesaj bu.
Direkt şöyle şöyle olacak deyip geçmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Sonuçta kartların bana söylediği şeylere göre sizlere neler yapmanız gerektiğiyle alakalı bilgi vermeyeceksem falın bir anlamı kalmıyor bana göre. Sonuçta sizin hayatınızı kolaylaştırmalı bu fal. O yüzden arkadaşlar size tavsiyem sadece bekleyiş içerisinde olmak size zarar verebilir. Gerçekten evet bu bekleyiş güzel bir bekleyiş, gayet pozitifsiniz, olumlusunuz, aşkı arıyorsunuz, istiyorsunuz. Ancak sadece oturduğunuz yerden olmayacağını söylüyor. Bilmiyorum, belki bir ufak tefek niyetlendiğiniz şey her neyse, her kimse onunla alakalı ufak tefek böyle minik adımlar atmanız, <laughs> hemen kamerayı salladım. Atmanız gerekli arkadaşlar. Çok büyük emek vereceğiniz bir aşk değil ama ufak tefek bir şey yapmanız gerekli ya. Siz şu an hani spesifik olamıyorum bütün boğa burçlarına baktığımdan dolayı ama yapmanız gereken bir şey var. Şu an aklınızda yapsam mı yapmasam mı diyorsunuz. Onu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama karşı tarafı tamamen ben sana bel bağladım, çok güvendim, ne olur benimle ol gibi bir mesaj asla vermiyorsunuz. Küçücük bir adım, küçük bir umut ışığı yakın karşı taraf için. Eğer ilişkiniz yoksa bile arkadaşlar artık yani şu gözle olun. Yani ben bir ilişki için hazırım ve gelenleri değerlendireceğim. Hazır bekleyin yani. O şekilde olun. Şimdi arkadaşlar ilişkisi olanlar için bakalım. İlişkisi olanların geçmişine baktığımızda bu ilişki sizin ilk ilişkiniz olabilir, ilk ciddi ilişkiniz olabilir, ilk böyle yeni bir şeyler denediğiniz bir ilişki olabilir. Bu ilişkinin sizin için sanki ilkleri temsil ettiğini söyleyebilirim. Sanki böyle bu ilişkiyle birlikte bir şeyleri öğrenmeye başladığınızı, ilk başta gerçekten korkarak adımlar attığınızı, ancak böyle yavaş yavaş da kendinizi bir yandan geliştirdiğinizi ve bir şeyleri hayat açısından tecrübe ettiğinizi söyleyebilirim. Bu ilişkinin size bunları kazandırdığını söylüyor kartım. Şu anki durumunuza baktığımızda da sanki ufak tefek aranızda bozuşmalar olmuş. Biraz birbirinize karşı trip atmış olabilirsiniz, biraz birbirinizi kırmış olabilirsiniz. Bir taraf çok fazla işte aman sen benim hep kalbimi kırıyorsun, şöyle oluyorsun, böyle oluyorsun gibi sözler söylemeye başlamış sanki. Bir tarafın çok fazla kırılgan olduğunu, bir tarafın da böyle biraz sert sözlü olduğunu bu zamanlarda söyleyebilirim. Bundan kaynaklı da ilişkinizde biraz bir soğukluk ya da işte istemem yan cebime koy gibi bir durum. Öyle bir şey olmuş olabilir. Ancak ilişkinizle alakalı geleceğinize baktığımızda bir sıkıntı olmayacağını görüyorum. Şunu söyleyebilirim ancak ufak tefek tartışmaların yaşanabileceği bir döneme giriyorsunuz. Bu tartışmalar sizin ilişkinizi bitirmeyecek. Çünkü ne yapmak istediğinizi zaten biliyorsunuz. O yüzden bu tartışmaların ilişkinize ciddi bir zarar vereceğini şu anlık görmüyorum. Yani önümüzdeki haftalar için bir ayrılık söz konusu değil. Hemen şöyle bir tane daha şey yapmak istiyorum. Muallakta bırakmak istemiyorum çünkü.
Aynen arkadaşlar. Zaten çok ilerisi için hani yıllar sonrası için fal bakmak doğru değildir. Yaptığımız yani attığımız her adım, benim şu kartı alıp şuraya koymam bile bir şeyleri değiştiriyor mutlaka hayatımızda. Biz fark etmesek bile. O yüzden hiç ileriye dönük böyle aşırı işte yıllar sonrası için bir şeyler söylemek istemiyorum. Çünkü ben sizi kandırmak istemiyorum. Doğruları söylemek istiyorum ve önümüzdeki haftalar için daha güçlü hissedebiliyorum. Genelde zaten falcılar bu şekilde hisseder. Hani daha ilerisi biraz daha hani sıkıntılıdır. Sıkıntılıdan kastım da hani biraz daha yalan dolana girebilir. O yüzden işte bu ilişkinizde evleneceksiniz, çoluk çocuk sahibi olacaksınız gibi bir şey söylemem. Hiçbir falcıdan da beklemeyin. Ama önümüzdeki haftalara baktığımızda ilişkinizde ufak tefek tartışmaların olacağını söylemek mümkün arkadaşlar. Bu şekilde gayet güzel çıktı. Asla moralinizi bozmayın. Bu ufak tefek tartışmalar ne olursa olsun ilişkinizi bozmayacak. Önümüzdeki haftalar için bir ayrılık ya da ciddi anlamda büyük bir kavga söz konusu değil. Ufak ufak didişmeler mevcut. Onun dışında ilişkinizle alakalı bir sıkıntı yok. Bir de üçüncü kişileri ilişkinize dahil etmemeye dikkat edin önümüzdeki haftalarda. Şimdi evli olanlar için bakalım. İlk kartımı açıyorum evli olanlar için. Sizin eşinizle ilgili yaptığınız birkaç plan var ya da tek başınıza yaptığınız planlar. Şöyle ki arkadaşlar, belki bu yaptığınız planlar eşinize çok uygun değil. Bundan kaynaklı da bu planları çok fazla yola koyamamış olabilirsiniz şu ana kadar. Ama şu an sanki çabalıyorsunuz. Bu planlarınızı, isteklerinizi gerçekleştirmek için çabalıyorsunuz, bekliyorsunuz. Hem doğru zamanı bekliyorsunuz hem doğru hareketleri yapmaya çalışıyorsunuz. Ancak eşinizle alakalı bu durumda yani üzüleceğiniz bir nokta olacak. Yani bunu tam olarak nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Spesifik olmaya çalışıyorum. Hani hepinize anlatabilmeye çalışıyorum. Yani bu biriniz için mesela eşinizle alakalı belki çocuk istiyorsunuzdur ama eşiniz istemeyecektir ya da tam tersi olacaktır. Ya da siz mesela taşınmak istiyorsunuzdur, eşiniz istemiyordur. Yani ortak karar veremediğinizden kaynaklı yakın zamanda bir tartışma yaşayabilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum size. Arkadaşlar, kendinizi çok fazla üzmeniz, çok bunalıma girmeniz ya da karşı tarafın size karşı değer vermediğini düşünmeniz gereken bir durum ortada yok. Çok fazla evham olduğunu görüyorum. Yani korkularınız var evlilikle alakalı, karşı tarafa hani güvenle alakalı belki sorunlarınız var. Ancak bu sorunların tamamen sizin kafanızda olduğunu görüyorum. Sanki sürekli böyle düşüne düşüne hani pireyi dağ yapıyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar size tavsiyem biraz bir sakinleşmeyi deneyin. Çünkü aslında ilişkinize zarar veren şey ya da tartışmanıza sebep olan şey Sizin bu gereksiz evhamlarınız. Bu tabii ki hepimizin kontrol edebildiği bir şey değil. Yani çoğumuzun kontrol edemediği şeyler. Ama yine de siz sakin kalmaya dikkat edin. Hem sizin ruhsal sağlığınız adına hem de evliliğinizin daha iyi ilerlemesi adına. Aksi takdirde biraz üzüleceğinizi görüyorum. Sanki ufak tefek tartışmalar ya da karşı taraf beni hiç anlamıyor gibi düşünceler. Aslında öyle bir durum söz konusu değil. Sadece arkadaşlar birazcık daha sakin kafayla düşünmelisiniz ve kendinizi mutlu edecek pozitif telkinlerde bulunmalısınız arkadaşlar. Gerçekten negatif düşündükçe negatifi çekiyoruz. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Hemen siyah destemi alıyorum arkadaşlar ve karıştırmaya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar siz maddi durumunuza, kariyer durumunuza, eğitim durumunuza niyetlenebilirsiniz ya da daha spesifik olarak bunlarla ilgili bir şeye niyetlenebilirsiniz. Ya da mesela benim unuttuğum bir şey de olabilir. Neye niyetlenirseniz niyetlenin arkadaşlar. Ben sizin niyetinize niyetleniyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayalım. Videodan, faldan önce. Şöyle 6 tane kart seçeceğim arkadaşlar. 2 kartım geçmişiniz, bir kartım şu anki durumunuz hakkında bilgi verecek. Diğer 2 kartım da bunda bir yapışkanlık olmuş nedense. Kamerayı oynattım yine. Anlayamadım. Çözemedim. Neyse. Şöyle bırakalım. Açalım kartlarımızı da. Şu an birazcık sinirli olduğunuzu görüyorum sanki sizin. Şunu söylemek mümkün arkadaşlar. Yakın geçmişte size bolca kısmet geldiğini ama sizin daha büyük bir kısmet beklediğinizi görüyorum. Ya da istediğiniz kısmetlerin size gelmediğini ama siz istediğinizi bir şekilde elinize almışsınız. Bu nasıl bir durum? Mesela bir araba almak istiyorsunuzdur ama o araba gittiğiniz yerde yoktur, başka yere de gidemezsiniz. Siz o yüzden mesela başka arabaları size gösterirler ya, siz de hani onları almayıp ben illa bu arabayı alacağım deyip bir şekilde o arabayı o an bir yerden bulmuşsunuzdur. Umarım size net bir şekilde anlatabilmişimdir. Niyetlendiğiniz şeyle alakalı buna benzer bir durum yaşadınız arkadaşlar. Ne olursa olsun hani illa azla yetineceğim ya da önüme gelen kısmetleri değerlendireceğim gibi bir durum söz konusu olmamış. Evet, bunların gelmiş olması güzel bir şey ama siz yine de gerçekten sağlam ve yerinde kararlar verdiğinizi ve isteklerinizin peşinden koştuğunuzu görüyorum. Şu anki durumunuza baktığımızda aslında birazcık karamsarlık olduğunu söylemek mümkün. Geçmişinizin biraz daha huzurlu, biraz daha güzel geçtiğini söyleyebilirim niyetlendiğiniz şeyle alakalı. Ama şu anki durumunuza baktığımızda sanki kendinizi biraz negatifliğe sürüklüyorsunuz. Aslında elinizin altında ya da bir yerlerde bir kısmetler var ama siz göremiyorsunuz. Çünkü üzülüyorsunuz ya da mutsuzsunuz ya da gelmeyecek işte bu kısmet olmayacak gibi düşünceler var. Korkularınız, endişeleriniz var. Aslında gerçekten hiç korkmanız, endişe etmeniz gerekecek bir durum söz konusu değil. Gerçekten önünüzün açık olduğunu ve çok büyük başarılar elde edeceğinizi görüyorum gelecek kartında da. Şu an sadece sanki bu dönem belki Yani sizin için, Boğa burcu için böyle bir dönem olabilir. Çünkü evlilerde de biraz kişisel olarak karamsarlık çıkmıştı. Şu anda da karamsarlık görüyorum. Ne olursa olsun arkadaşlar gerçekten moralinizi bozmayın. Bunu görmesem söylemem. Asla kimseye durduk yere umut vermem. Yani iki kartımın bir tanesi bile olumsuz değil. Bir tanesi bile sizin kayıp yaşayacağınızdan bahsetmiyor. Gerçekten şu an planladığınız, istediğiniz ve niyetlendiğiniz şey her neyse bu şey için yakın zamanda adım atacağınızı, hatta adım atmayacağınızı, yani direkt onu almak için gideceğinizi, alacağınızı da görüyorum. Gayet rahatlık, gayet huzur. Gerçekten neye niyetlendiyseniz arkadaşlar olumlu olacak. Aklınızda ne soru varsa olumlu olacak. Bunu bilmenizi istiyorum. Asla moralinizi bozmayın. Çünkü neden bu kadar baskı yapıyorum arkadaşlar bu konuya? Çünkü hani bazen bir şeylerle ilgili fal baktığım, özel olarak baktığım müşterilerimde bakıyorum çok güzel fırsat var ama o kadar mutsuz ki hani yüz ifadesinden anlaşılıyor ve hani bu yüzden de sanki o kısmetleri olmayacak gibi durduk yere o anlarını mutsuz olarak geçiriyor ya da endişelerle geçiriyor. Hayat böyle bir şey değil. Eğer yani kısmetiniz varsa bunu bilin ki daha mutlu olun. Şu anda mutlu olarak geçin. Sadece o kısmeti elde ettiğinizde mutlu olmayın. Şu anda da mutlu olun. Çünkü onu elde edeceksiniz zaten. Etmeseniz de mutlu olun. Orası ayrı bir konu ama ben edeceğinizi görüyorum. Yani gönlünüzü ferah tutun arkadaşlar. Gittiğiniz yol sizin için hayırlı bir yol. Niyetiniz de gayet güzel, olumlu sonuçlanacak arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Özel olarak baktırmak istiyorsanız Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Açıklamada yazıyor. Eğer göremezseniz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben size tekrardan yazarım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ay burcunuzu, yükseleninizi de izleyin arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Güzel haberlerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.